2. Oo, sana çok sıkacağım.
Fena geldi.
Merhaba. Ya Zeynep.
Ben söylemeyeceğim. Sen merhaba arkadaşlar.
Hayır, ikimiz
Peki peki. Ben söylerim. Ben merhaba arkadaşlar.
Ben.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Ben Lal.
Ben de Zeynep.
Bugün sizlere Pie Face oyununu tanıtacağız. İşte böyle. Bir tıraş köpüğü veya böyle bir köpük istiyorsanız istediğiniz köpük. Bir çarkı felek böyle. Bir tane de böyle bir yüz şeyi. Ne olduğunu bilmiyorum ben. Tamam. İstiyorsanız şimdi başlayalım.
Sıkalım. Açayım mı?
Aa, tamam açtım. Teşekkürler. Köpük olmuş. Oh. Ay buradan çıkıyor.
Ver.
Değişik bir tıraş köpüğü.
Ver sıkayım.
Hemen şöyle büyük. İki yerden geliyor sanki. Sonra bunu çevireceğiz. Ama ilk önce sen Zeynep'ciğim.
Böyle çevirelim bakalım.
Ben başlamayayım.
Üstünde 5'e kadar sayılar var. 4 çıktı.
2, 3,
3,
4. Oh. Sıra bende.
5 çık, 5 çık, 5.
2,
2, 1, 2, 2.
Bol bol sıkayım. Ay sana gelsin Allah'ım. 2. 2 mi?
2, 1, 2.
Aa ne şanslısın.
<laughs> Ne olur sana.
Bana mı gelecek? Evet. Evet al. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zeynep'te sıra. Ben 2 tane çevirmiştim, kurtardım.
Kurtardı bu.
Kaç? Kaç?
Aa da ben daha bakmadım ki. 3.
3. 1, 2, 3.
Oh, kesin sana gelecek.
Durdururum. 2. 2, 5, 7, 9. Bitti. Hadi çevir bakalım.
3.
3. Habire 3 geliyorsun.
Bayağı bir <laughs> tam gözüne. Tam gözüne.
Oo, sana çok sıkıcı.
İşte.
Çevirelim.
Evet, son tur. Sonra da ikinci bir şey.
2.
İki. Tamam. Bay bay arkadaşlar. İkinci oyuna devam edeceğiz. Bu acaba neyin kutusunu öbür gün açacağız.
Ve arkadaşlar bize abone olmayı ve subscribe etmeyi ve like butonuna basmayı unutmayın. Bay bay.
Çiçek.
Çiçek kokluyorum.
Evet, çiçek.